ABCD kare olarak verilmiş. AL 4 denmiş. Yazalım şuraya 4 diye. KL 6 olarak verilmiş. Evet. Bize kotanjant x'i soruyor. 90x buraya y diyelim. Bakın. Artık ne oldu? X artı y 90. O halde burası ne olacak? X olacak. X 90, buraya da ne kalmış oluyor? Y kalmış oluyor. Evet. Bu şekilde yapmış olduk burayı. Şimdi bakıyoruz şurada. Şu iki üçgen bir kere 90xy, 90xy bunlar bir kere benzer üçgenler. 90'ın karşısı karenin bir kenarı. 90'ın karşısı karenin bir kenarı. Demek ki aslında bu iki üçgen eş üçgen. O zaman bakıyorum y'nin karşısı 10 ise demek ki burada y'nin karşısı 10 olacak. X'in karşısı şu üçgende bakın DAL üçgeninde x'in karşısı 4 ise burada x'in karşısı 4 olmuş olacak. Bize neyi sormuş? Kotanjant x'i sormuş. İstediğimiz üçgenden bulabiliriz. Şuradan bulalım. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşıdan, yani 10 bölü 4. O da ne yapmış oluyor? 5 bölü 2 olarak bulunmuş olur.